devam edip formlarımızı doldurmamız gerektiğini duymamız gereken kuralların en başında gereken miktar kadar mı bize teslimat yapılıyor veya dikkat etmemiz gereken kurallarımızı biliyoruz. Aslında daha güvenliğimiz bizim mutfaklarımızda değil üretimden, toprak mahsullerinden, geliştirilmesinden ve toplumundan, hasadından bize ulaştırılmasından kaynaklı olacak problemlere karşı da alabileceğimiz tüm e, önlemleri kapsıyor aslında. Bu noktamızda e, uzanan talimatlarına, kullanım son tarihlerine ve üreteceğimiz ürünlerimizin kimyasal öyle hazırlanmaktadır. Üret Öncelikle Davet Girişimcilik Merkezi, Deneyim, araştırma, verimlilik, eğitim ve ticaret kelimelerin baş harflerinden oluşmakta. Burada Ortar şirketimizin sorumluluğunda devam eden çalışan ordunun üreten kadınlarına davet merkezi ev sahipliği yapmaktadır. Bu ve bunun gibi projelerde hem yöre halkının desteklenmesi, genç ve kadın girişimcilerin özellikle girişim noktasında destek almasında Davet Merkezi Ordu'nun mevcut deneyim ve birikimlerini kullanmaya hazır. Evet. Ve bu noktada kullanıcı deneyim ve birikimle Ordu'nun ekonomik ve sosyal kalkınmasına destek olmada hem ev sahipliği yapacak hem de destek olmaya her zaman kapıları açık olacaktır. Ben Melek Kadıoğlu, Ordu'dan katılıyorum buraya. Ben evde kendim bir şeyler üreterek zaten satış yapıyorum ama bu projenin bize daha çok şey katacağını düşünüyorum. Paketleme, satış alanında ondan sonra... Her türlü bize daha çok bilinçlendireceğini, farklı şeyler katacağını düşünüyorum. Bu proje projeyi hayata geçiren belediyemize çok teşekkür ederim. Çalışan ordunu üreten kadınlarından birisi olmak için geldim buraya. Bilmediğim çok şey var. Ama kendi yaptığım da çok şey var ama satmıyorum. E-ticareti öğrenmek için geldim. Artı daha fazla katabileceğine inandığım çok şey var. Bunları yapabilmek için geldim. Bekmez Reçer. Yani bunların her çeşitlerini yapıyorum. Bu sene mesela kavun bekmezi yaptım. Beyaz üzümden bekmezi yaptım. Yani daha çok reçel bekmez tarzı, konserve tarzı, turşu tarzı. Turşuların hepsini de yapıyoruz. İnşallah bunları daha çok üreteceğiz. Ben sirke yapıyorum. Daha çok sirke, tarhana, makarna, değişik reçeller. Bir de ot. Otları merak ettiğim için hep araştırıyorum otların nelere faydası olduğunu, onlardan değişik şeyler üretmeyi düşünüyoruz hocamızla. Dikkat etmemiz gereken kurallarımızı biliyoruz. Asıl gıda güvenliğimiz bizim mutfaklarımızda değil, üretimden, toprak mahsullerinden, geliştirilmesinden ve toplumundan, hasadından bize ulaştırılmasından kaynaklı olacak problemlere karşı da e, alabileceğimiz tüm e, önlemleri kapsıyor.